Bugün sizlerle beraber bu oyunun adı neydi lan? Heh, hatırladım. Thief Life Simulator'da arkadaşlar yine Thief Life Simulator oynuyoruz işte. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz para kısmında benim 3900 liram var. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu 3900 lirayı nasıl kastımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar oyunu oynayacaklar için göstereyim bunu. Yok, buradan değilmiş. Şöyle şuradan koşa koşa gidelim. Bakalım burası mı? Evet, burası. Şimdi arkadaşlar burada safe zone'u geçmek zorundasınız ama. Hangi taraftaydı o? Bakıyorum. Arkadaşlar galiba şu taraftaydım. Koşa koşa gidiyoruz. Run. O arkadaşlar safe zone dışında yani. Burada yakalandınız mı yakalandınız. Aha arkadaşlar şurada. Yalnız arkadaşlar yine şey olmanız lazım. Şöyle kırma aletlerinin olmanız lazım galiba. Ama olmayabilir, bilmiyorum. Burada arkadaşlar şey yapın. Direkt kasalara bakın. Arkadaşlar kasalarda normalde para, pul bir şeyler oluyordu ama almışlar. <laughs> Burada hiçbir şey, hiç güzel bir şeyler yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben şöyle öyle kastım diyelim yani. Neyse ben eve gideyim de. Evine alaka ya. Aa, bu arada araba satma yerini buldum arkadaşlar. Hemen araba da satarız şimdi. Hatta şurada bir araba var. Onu satalım direkt. Şimdi arkadaşlar şuradan giriyoruz galiba. Ben arabayı bir sokabilirsem. Yalnız arkadaşlar ben satamadım. O yüzden yani hiç de satamayacağım. O yüzden şuradan arkadaşlar güzel şeyler var. Onları çalalım. Bir de çöp var. <laughs> Çöpte hiç güzel bir şey çıkmayacak şimdi. İzleyin. Bakın ya, çıkan şeylere bakar mısınız ya? Çok kötü. Şunu da çıkart. Ama çantamda olsun diye alıyorum.
Notebook 90, oha bay, laptop 38, pencil 20, yine 20, bu 4, bu 1, bu 3 tane şeyler bizim dedik ve 176 var. Neyse arkadaşlar, ben şimdi şeyi açayım. Şu market bölgesini açalım. Bak bu dedim ve girelim. Yalnız arkadaşlar şöyle bir tane sıkıntı var markette sanırsam. Kameralar var. Yani arkadaşlar kameralara yakalandınız mı? Allah, kameralara yakalandık. Allah, kaç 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 kaç. Polisten kaçın. Arkadaşlar bize biri geldi. Oğlum ben nasıl kaçabiliyorum ya? En iyisi hadi gel. Al ya. Neyse 30 saniyeliğine girdik sadece. Arkadaşlar size tavsiye, orayı bence FPS'e geçin çünkü FPS'e daha kolay. Tamam, keycard gerekiyormuş. Burada kasalar var arkadaşlar. Kasalar şeyleri yarıyor. Hani arkadaşlar burada çaldığınız şeyleri oraya koyuyorsunuz. Hani oraya koyuyorsunuz. Bir de arkadaşlar normal yerde de var. Ve gel. Tamam, ben nasıl buraya oturabiliyorum ya? Neyse ben prison'ı visit edeyim. Pow! Bir de arkadaşlar normalde şurada bir tane şey oluyormuş. Çark gibi bir şey. Mehmet bulmuştu. Ben arkadaşlar elektrik kesen bir tane alet alayım da. Şurayı da açalım. Şuraya bakalım kamera yoksa şey yaparız. FPS alayım kamera varsa diye. Oo, hem de başlar başlamaz. Ama baba yer mi? Yemez. Torch the search. Buradan arkadaşlar money çok iyi yapıyor. Yine aynı şeyler var.
Ya nasıl ya? Ben değmedim abi. Ben vallahi de vermeyi değmedim. Hadi hadi tutuklayın lan beni. Tutuklayın hadi hadi. Sizinle uğraşacağım ben. Lan öldürmeyin bari, tutuklayın direkt. Allah'ım ya. Sizinle uğraşacağız illa. Bir derdi yok. Bana ne vereceklermiş lan? 3150 ne lan? Ne alaka ya? Yoksa ben kurtulduğumda bana 350, 3100. Ne? 8 dakika mı? Oha. Benim buradan abi illa kaçmam gerek. Ya arkadaşlar kaçarken yakalamam gerek, yoksa ben burada neyse arkadaşlar iyisi ben burada videoyu durdurayım. Çıktığımda söylerim. Ve başlatırım işte. Arkadaşlar bayağı bir az kaldı. Şimdi devam ediyoruz. Tüt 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 tüt. Arkadaşlar şeyden gelmenizi kesinlikle öneririm. Hapishaneye şurada kekler bulursanız. Buradan arkadaşlar şurada bir tane koridor var. Oraya doğru gidin. Oradan arkadaşlar şurada iki tane kapı olacak. Buradaki kapıyı şey yapın. Bu çünkü arkadaşlar buradan laptoptur, laptoptur bir şeyler bulabilirsiniz. Böyle tablet, kalem, laptop. Ve çıktım arkadaşlar prison'dan. Uhu, şimdi gidip bunları satacağım. Dur, bu telefon 60 yapıyor. Tablet yapıyor. Arkadaşlar 360 dolar kazandım. İyi. 2000 yapıp elektrik alet almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu sayede bayağı bir kolaylaşır işlerimiz. Arkadaşlar böylece şeyden kırmamız, girmemiz daha kolay olur. Direkt şeyleri alırız çıkarız. Normalde burada kameralar var, görüyorsunuz. Zor oluyor o yüzden. Burada meyveler var. Meyveler çok fazla etmiyor. Zaten çoğu çürük. Burada da pek bir şey yok yani, sadece sos var. Ve normalde boş gözüküyor. Bakalım bunlar neymiş? Ha, et. Bunlar neymiş? Ha, parfüm. Gerçi parfümler para edebilir. Parfümleri alalım. Parfümler. Hepsinden alalım ki. Arkadaşlar değişik değişik çeşitlerden alalım ki. Hangisini daha fazla alacağını bulalım. Değişik değişik çeşitler arıyorum arkadaşlar. Hı.
Bunların para edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. İyi. Arkadaşlar değişik çeşitler bulmak ne işimize yarayacak zaten biliyorsunuz. Çünkü söyledim az önce. Şurada aç. Elektrikli şeylerimizi açmak en çok burada işe yarayacak. İşte. İnşallah dışarıda çıkabilirim. Şuradan da çantamı dolduracak kadar bir şeyler alalım. He bak şuradan mesela 2 tane para alalım. Ve direkt shop'a gidelim. 12, 12, bu 4, bu 4. Bir daha oraya gidersem hiçbir bunlardan yine de 2436 yaptık. 3000'imiz oldu. Evet arkadaşlar hemen elektrik kesicimizi alalım. Electrical Tools. Evet. 2000'e yeni TL'mizi aldık. Evet arkadaşlar şimdi koşa koşa gidiyoruz. Hala 1000 dolarım var bu arada. 1000 dolarla da pet alacağım birazdan. Ama arkadaşlar önce ne yapmam gerekiyor? Tabii ki de buradan elektriği kesmem gerekiyor. Yalnız elektriği kesmek bayağı bir uzun sürüyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. 60 saniye için elektriği kesti. Şimdi buradan 10 saniye gitti desek. Hala 50 saniyemiz var. Şuradan bir aç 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 aç. Ne? Ben nereye geldim böyle? Neyse daha iyi. Ama burada da çok güzel şeyler yokmuş ki. Bir de arka kapıdan girmeyeyim şimdi. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi çok iyi şeyler yok. Yani bir daha arka kapı bence arkadaşlar arka kapıdan girmeyin yani. Arka kapıda çok iyi şeyler yok. Laptop hala 38 ediyor. Neyse ben şimdi gidip de pet alayım. Ya da yeni çanta alayım lan, daha mantıklı çanta almak. Şimdi benim binim var. Bu backpack 4'ü alalım. Mavi mavi güzel. 12 tane de yerimiz var artık. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. Bir dakika lan. Yok burada güzel şeyler yok.
Önce tabii ki de şeyi açacağız. Bunu açalım. Tabii ki de önce elektrik keseceğiz. Şimdi elektriği kestiğimiz zaman sayaçtan bakalım. Evet 15'te, evet şimdi 15 15'te kesti. 13 15'te geçti. 14 14 15'e kadar zamanımız var. Ben yine yanlış yere girdim. <laughs> Burası. Burası herhalde. Yok lan burası. Bu arada arkadaşlar şimdi kameralar yandı. Yani benim şimdi çıkıp tekrar açmam gerekiyor. Bir dakika lan. Arkadaşlar yeni planı bulduk. Neyse arkadaşlar şimdi ben şuradan hemen şuna, hemen şuraya. Evet arkadaşlar şimdi inşallah kesebileceğiz. Evet bu sefer 15 15 13'te oldu. Sprint'e basarak gidiyorum arkadaşlar. Şuradan hemen pick lock yapalım. Hızlı hızlı yaparsa güzel olur. Yeni zamanım var. Heh. Şimdi şey nerede kapı? Kapıyı çabuk bulmam lazım. İşte bu. Şimdi çabuk olmam lazım. Lan!
Dur şu kamera. Evet arkadaşlar, bu maceramız başarısız oluyor. Allah. Korktum ben bir an. İnşallah şey değmem. Tamam değmem. Şuradan çok yakın gidersem. Tamam değmedim. Notebook daha fazla ediyor. Yes diyelim. Dur ben notebook ne kadar ediyor unuttum. Notebook yok. 608 ettim. Kötü. Kötü. Ben oradan daha fazla alacağımı düşünmüştüm. Şimdi arkadaşlar daha iyi bir alet alacağım. Ya da arkadaşlar tek bir şey ya da arkadaşlar daha iyi bir fikir geldi aklıma. Şurada videonun başında gösterdiğim yere gideceğiz şimdi. İnşallah soymamışlardır. Kafasına kafasına da vuruyorum ya. Allah'ım ne olur soymamış olsunlar. Oh be. Bir arkadaşlar şurada bir yer var. Orayı da soyalım. Ya da acaba burada kimse var mı? Var. Koş. Şuradan hemen şehre gidelim. Yine güzel şeyler buldum. Şuraya da arkadaşlar bir girebilsem çok güzel olacak. Ama giremiyorum işte. Girsem abi. Üf. Ne kadar neler çalacağız neler. Güzel şeyler buldum yine. Ama çok da güzel değil yani benim çaldıklarım. Ne?
Aa, para çarkı buldum arkadaşlar. Şimdi bunu çevirelim. Bakalım. Ya inşallah. Ya ölüm çıktı. Ben şimdi öldüm işte. Çantamdakiler de gitti ağzına sıçayım. Gitmemiş, güzel. Neyse ben birazdan neden <laughs> tekrar oraya giderim. Üf, paralar 1200. Oha lan 1200. Uf, 3950. Bakalım sıradaki bölge ne kadar istiyor. 10.000 istiyor. Kasarız, bir şey olmaz arkadaşlar. Kasarız bence. Bence kasabiliriz. 7. bölge bile gelmiş. Hemen çok istiyor ya. 500.000 çok abi. Ya gitmiş be. Aa, gitmemiş, güzel. Aga be, gitmiş be. Burada ne varmış bakalım. Güzel şeyler varsa alırım. Hayır. Çok kötü şeyler varmış. Burada ne varmış bakalım. Hayır, burada çok kötü şeyler var. Orası neresi yok? He, sıkıntı yok lan, burası benim. Oldum. Sıkıntı yok lan. Orası şeymiş arkadaşlar. Normal hırsızların güvenli bölgesi. Bu ne? Kasa mı? Mesela arkadaşlar siz yakalanacağınızı anladınız. Geliyorsunuz. Bütün eşyalarınızı kasaya bırakıyorsunuz. Sonra da yakalansanız bile şeydi arkadaşlar. Bir tane yer var. Neyse. Şurayı kıralım arkadaşlar. Bayağı bir para biriktirip oraya geçmeyi düşünüyorum. Şu an işte ne kadarımız var? 5000'imiz var. 5000 sayılır yani. Bu kasalardan soyulmamışlar tabi. Güzel paralar yapabiliriz. Bakalım şu anda bakalım güzel paralar var mı? Money money money. Bir dakika lan, ben niye <laughs> kuruş oldum? Diğer dükkanlara da gideceğiz arkadaşlar tabii ki de. Onlarda belki gold da olabilir. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar ve kırdık. Tamamdır, kırdık. Şimdi şuraya bakalım. Para. Burada para yok.
İnşallah burada da kamera yoktur. Ama burası büyük bir dükkan olabilir. Aa yok lan. O zaman sıkıntı da yok. Yine para bulduk bayağı bir. Güzel abi yani, yine güzel abi işte. Para money oo güzel moneyler bulduk burada. Bakalım burada da güzel moneyler bulabileceğiz mi? Şu ikili moneyler arkadaşlar daha güzel bir şey oluyor. Dur böyle bir tane coins'im vardı. Coins'leri kalkıp bırakalım. Moneyleri alalım arkadaşlar. Güzel para geldi. Bu sefer arkadaşlar biliyorum. Şimdi arkadaşlar şimdi sell everything dedik. Oha 12.400 para geldi. Arkadaşlar ben size bu taktiği kesinlikle öneriyorum. Kesinlikle bu taktiği kullanın. Ceset beyni ne kadarmış lan? 30.000 yok kasamam. <laughs> Hiç uğraşamam. Biz onu bir şuraya açalım da. Evet arkadaşlar. Bakalım inşallah burası da güzel para verirdir. Vermiyorsa dava edeceğim de. Güzel biliyoruz da geldiğimiz. Gerçekten güzel. Bu ne? Bir dakika, burada ne var olmuş? Güzel şeyler yok. Ama bu motorun ne kadar ettiğini merak ettim. Çok fazla ettiğini düşünmüyorum ama. Neyse bir bakarız. Buradaki denizci değil mi? Beni görürsen nane yerim. Neyse koş. Kaç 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 koş. La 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 la. Şuradan elektriği de keselim arkadaşlar. Yani inşallah güzel para verirdir. Tamamdır. Bakalım bakalım denizci nerede? Buradan da göremiyorum ki.
Neyse inşallah içeride güzel şeyler vardır. Burada mı bilgisayar var? Gerçi yokmuş. Abi burada hiç güzel şeyler yok ki. Arkadaşlar ben dolandırıldım. Ben gerçekten dolandırıldım abi. Abi bu ne ya? Burası için 10.000 verilir mi? Neyse şunları alacağım ki eve beleşten gidelim. Allah'ım ya şeyler çok daha güzel para veriyor abi. Ben şöyle money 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 bulabileceğimi düşünmüştüm. Motorları falan merak ettim kaç para verdiğini. Can yeleği de var. Direnç de alalım. Hiç işime yaramayacak ya bunlar. Yani arkadaşlar bu bölgeyi almayın yani. Diğer bölgeyi kasın diyorum bence. Yine 3600 iyi para verdi yani. Söyleyeyim. Yine 3000 3000 yine para yani. Şimdi ben gelip pet alacağım. Hem de en pahalısından. Bana en pahalısından pet verin lan. Yo lan çok veriyormuş. Çok pahalıymış. Şimdi 5000. Neyse ben şu 900 binlikten vereyim. Ana çok tatlı lan bu. Gel. Şimdi arkadaşlar bu şeylerin, çaldığımız şeylerin kapasitesini arttıracakmış ve yine para çark. Para çark. Oğlum lütfen güzel bir hazine gelsin. Yine mi ölüm? Yine mi ölüm? Şaka mı yapıyorsunuz? Gerçekten mi? Sizi ben ne yapacağım biliyorsunuz mu? Bilmeyiniz tabii. Çünkü hiçbir şey yapamıyorum. Yalnız ben bu oyunu arkadaşlar şikayet ederim çünkü bana hep ölüm veriyor. Yani bir kere daha ölüm alırsam sinirlenirim. Bu ne lan? Neyse boş ver. Sen çalacağın şeylere odaklan Ömer.
Kardeşim az kayar mısın? Lan açtı açtı. Koş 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 koş. Tamam ben de diğerini alayım. Money. Sadece money buldum. Başka kayda değer bir şey yok ki. Neyse ya ben şu coin'i de alayım da belki işime yarar. Belki daha fazla çok money bulamam. Hapishaneye gider diyor. Tamam demek ki oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar <laughs> video çok uzun olmuş. Neyse arkadaşlar şu çaldıklarımız şuradan da çalalım, bir şeyler çalalım sonra satarız arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Çünkü arkadaşlar video çok uzun olmuş ya. Yarım saat olmuş. Ne oldu lan? Aa, ben kameraya mı değdim ya? Neyse arkadaşlar bu videomuzda buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.